Merhabalar, ben Evkolik. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kahvaltı sofralarınız için birbirinden güzel kahvaltılık tarifi vereceğim. İlk olarak biberli ekmek yapacağım. Biberli ekmeğin hamuru için 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı şeker ve yarım tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Tüm malzemeleri karıştırıp ununu ekliyorum. Yumuşak bir kıvama gelen hamurumun üzerine streç film kapatıp mayalanmasını bekliyorum. Hamurumun mayalanmasını beklerken ben de bu arada içini hazırlıyorum. Biberli ekmeğimin içi için bir kase ayran çökeleği kullanacağım. Çökeleğin üzerine daha önceden doğramış olduğum bir adet soğanı ekliyorum. Doğramış olduğum bir demet maydanozu da ekliyorum. Bir kaşık kuru zahter ekliyorum. Bir kaşık dolusu salça biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bol zeytinyağı koyup biberli ekmek içini güzelce karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı kadar da susam ekliyorum ve tekrar içimizi güzelce karıştırıyorum. Biberli ekmeğin içi hazır olunca hamurumuzun mayalanıp mayalanmadığını kontrol ediyorum. Yarım saat mayalanması için beklettiğim hamurun mayalandığını görüyorum ve artık biberli ekmeğimi yapmaya geçebilirim. Biberli ekmeğim için ceviz büyüklüğünde bezeler yapıyorum.
Şu anda hazırlamış olduğum biberli ekmek sadece kahvaltı soframız için değil, aynı zamanda bir misafirimiz de geldiğinde çayın yanında ikram edebileceğimiz çok güzel bir ikramlık da olabilir. Yuvarladığım bezelerin üzerine bastırıyorum. Bu hazırlamış olduğum hamurdan ve içten 2 tepsi mini biberli ekmekler çıkıyor. Beze yapmış olduğum hamurların dinlenmesini sağladıktan sonra bastırmaya başlıyorum. Böylelikle daha rahat şekil verebiliyorum. Küçük daire şekline getirmiş olduğum hamurlarıma artık içini sürüyorum. Hazırlamış olduğum biberli ekmekleri 180 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Biberli ekmeklerim fırında pişerken ben de daha önceden hazırlamış olduğum sürkü, yani Hatay çökeleğini tabağıma alıyorum. Hataylıların kahvaltılarında mutlaka bulundurdukları Hatay çökeleğinin yapılışını daha önceki bir videomda anlatmıştım. Kaşık yardımı ile ezmiş olduğum çökeleğin üzerine zeytinyağı gezdiriyorum.
Sürkümüzü artık kahvaltı masamıza koyabilirim. Şimdi de kendi ellerimizle yaptığımız ve keçi sütünden elde ettiğimiz tuzlu yoğurdu tabağa alıyorum. Şimdi de kahvaltı soframız için dil peynirini ve lavaş peynirini kesiyorum. Doğramış olduğum peyniri kahvaltı masasına yerleştirdikten sonra cevizli biber yapımına geçiyorum. Cevizli biber için 3 yemek kaşığı galeta unu kullanıyorum. Galeta ununu su ile biraz ıslatıyorum. Galeta unu kasede ıslana dursun. Ben bu arada bir kase ceviz içini havan içerisine döküyorum. Ve havan eli yardımı ile güzelce öğütüyorum. İyice ufaltmış olduğum cevizin içerisine doğramış olduğum bir küçük soğanı ekliyorum. Şimdi de su ile ıslatmış olduğum galeta ununu ekliyorum.
Cevizin, soğanın ve galeta ununun üzerine 3 yemek kaşığı dövme biber ekliyorum. Dövme biberini eklemiş olduğum cevizli biberin içerisine 1 tatlı kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı tuzu ekliyorum. Ve tekrar havan eli yardımı ile malzemelerimi öğütüyorum. Havan eli ile iyice dövmüş olduğum cevizli biberimiz hazır. Artık kahvaltı masama yerleştirebilirim. Cevizli biber kahvaltı masamda yerini alırken şimdi de zahter salatasının yapımına geçiyorum. Zahteri pazarlardan taze olarak alıyoruz. İnce ince kıyıyoruz. Tuz, toz biber ve zeytinyağı ekleyip kavanoza koyup buzdolabında bekletiyoruz. Daha sonra istediğimiz zaman çıkartıp kullanıyoruz. İşte şimdi de buzdolabından çıkarmış olduğum bu zahterden zahter salatası yapacağım. Zahter salatası için ince kıyılmış 3 yemek kaşığı zahter ve 1 demet doğranmış maydanoz kullanıyorum. Üzerlerine küçük küçük doğramış olduğum bir adet soğanı da ekliyorum. Kabuklarını soyduğum bir adet doğranmış domatesi de ekliyorum. Üzerlerine 2 yemek kaşığı nar ekşisi de döküyorum. 1 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyip karıştırıyorum.
Biraz da toz biber ekliyorum. Hazırlamış olduğum zahter salatası kahvaltı masamda yerini alırken ben de zeytin salatasına geçiyorum. Zeytin salatası için çekirdekleri çıkarılmış ve tatlandırılmış bir kase yeşil zeytin kullanıyorum. Doğradığım bir küçük soğanı da ekliyorum. Doğradığım yarım demet maydanozu da ekliyorum. Kabuklarını soyduğum ve doğradığım bir tane domatesi de ekliyorum. 2 yemek kaşığı nar ekşisini ve yarım çay bardağı zeytinyağını da ekledikten sonra güzelce karıştırıp zeytin salatamı kahvaltı masama yerleştiriyorum. Zeytin salatası kahvaltı masamda yerini alırken ben de patatesli yumurta yapmak için bir adet patatesi küçük küçük doğruyorum. Şimdiki tarifim patatesli yumurta. Doğramış olduğum patatesleri kızartmak için tavaya bir miktar yağ döküyorum. Kızan yağın üzerine doğramış olduğum patatesleri ekliyorum. Patatesler kızarınca tabağa alıyorum. Tavadaki fazla yağı bir kaseye alıyorum. Kızaran patatesleri tekrar tavaya alıyorum. 2 tane yumurtanın üzerine biraz tuz, karabiber ve bir miktar toz biber ekleyip çırpıyorum.
Baharatlarını koyup çırpmış olduğum yumurtayı patateslerin üzerine döküyorum. Pişen patatesli yumurtanın üzerine son olarak da kimyon gezdirip ocağımın altını kapatıyorum. Patatesli yumurta kahvaltı soframda yerini alırken ben de menemen yapmak için bir adet kapya biberi doğruyorum. Minik minik doğramış olduğum kapya biberleri tavama döküyorum. Üzerine biraz sıvı yağ ekliyorum. Kapya biber tavada pişerken ben de kabuklarını soyduğum 3 adet domatesi minik minik doğruyorum. Pişen biberin üzerine doğramış olduğum domatesleri ekliyorum. 2 adet yumurtanın üzerine tuz, kimyon ve karabiber ekleyip çırpıyorum. Baharatlarını koyup çırpmış olduğum yumurtayı pişen domates ve biberin üzerine döküyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Pişen menemen de kahvaltı masamda yerini alıyor.
Kahvaltı sofralarımıza tat verecek birbirinden güzel tarifleri sizlerle paylaştım. Şimdi gelin birlikte bakalım kahvaltı soframda neler var. Evet, bugün kahvaltı soframızda tuzlu yoğurt, Hatay çökeleği yani sürk, siyah zeytin, biberli ekmek, zahter salatası, patatesli yumurta, tereyağı, salatalık, menemen, zeytin salatası, cevizli biber, yeşil zeytin, taze çökelek, peynir, poğaça, ayva reçeli, bal, pekmez, çikolata ve tahin pekmez bulunuyor. Fikir vermesi açısından paylaşmış olduğum ve yöresel kahvaltılıkları içeren bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.